Gaziantep'te mutlu yuvalar inşa eden K F B İnşaat, Mersin yolcularını sunar.
Yaşam ve yatırım için kayıp yok, getiri çok. Hem de çok çok olan tek kuruluş. Kim mi? Tabii ki yirmi beş yıllık tecrübesiyle size, bize, hepimize kazandıran Başak Gayrimenkul. Başak Gayrimenkul, Nihat Angışan.
Kaçamak bir bakışma neler açtı başım. Yandım yanacak kadar aşık oldum ben ona. Kaçamak
Evet efendim, güzel kardeşlerimiz güzel bir mutluluk içinde yemeklerini yemişler. Allah'ını seveyim hepsi aslan gibi. Merhaba.
Merhaba abicim.
Nasıl lezzet nasıldı?
İyi de abi. Ellerine sağlık arkadaşlarım.
İyiydi değil mi?
Sağ olun.
Hayri Baba burada bir numara.
Tamam abi.
Yılların öz balık sanatçısı evvelallah.
Yeni keşfettik ama iyi. Evet abi.
Sen neredesin?
Ben Diyarbakırlıyım abi.
Diyarbakır güzel bağlar, hanımı lorke. Evet. Sen nerelisin baba?
Diyarbakırlıyım abi.
Bu da Diyarbakır aslan gibi.
Evet abi. Elinize kolunuza sağlık.
Hepsi delikanlı olur evvelallah. Nasıldı lezzet?
Elinize kolunuza sağlık abi. Çok iyiydi.
Hayri Baba bir tanedir burada.
Eline koluna sağlık abi.
Sen ne diyorsun baba?
On numaraydı. Beğendik.
On numara.
Evet, güzeldi.
Diyarbakır'a selam söyle burada.
Diyarbakır'a selamlar.
Hayri Baba'dan.
Hayri Baba'dan Diyarbakır'a selamlar. Eyvallah.
Hayırlı işler, kolay gelsin abi.
Güle güle. Güle güle. Evet. Hayri Baba şimdi bu bütün gelen arkadaşlar diyelim ki on kilo balık istedi. Var değil mi hepsi?
yüz kilo gene var be. Yunus Baba vallahi yüz kilo gene var.
Allah aşkına.
Bizde balık bitmez baba ya.
Kaç yılından beri bu işi yapıyorsun?
Baba bin dokuz yüz altmış ikiden beri bu işin içindeyiz biz.
Zeki abiden önce mi?
He?
Zeki Baba'da.
Aynı hemen hemen.
Aynı.
Aynı.
Yani.
Onun İskenderun'dan geldiği dönemlere denk geliyor.
Ne var mesela balık?
Zeki Baba bizim reisimiz.
Balıklardan ne var mesela?
Abi levrek var, çupra var, lüfer var, barbun var, mezgit var, uskumru var.
O.
Sardalya Mersin'in balığı, sardalyamız güzel.
Alkollü değil mi burası?
Yok bizde alkol yok.
Alkol yok.
Yok abi bizde alkol yok.
Güzel. Ama müzik var.
Müziğimiz var, doğum günü partilerimiz var, kadınlar matinesi var, her şey var.
O güzel. Allah aşkına. Ya bir gün gelelim yakayı.
Vallahi billahi. Gelin başımla beraber.
Vallahi.
Vallahi.
Kaçta açıyorsun, kaçta kapatıyorsun burayı?
Saat on birde açıyoruz, on birde kapatıyoruz abi.
Gece on bire kadar. Vay vay vay. Şu güzelliğe bak, bayrak olduğu zaman zaten Hayri abi kendini gösteriyor. Evelallah. Atatürk, ana kırbanu.
Vallahi.
Kırbanu adaltu. Ne?
İyi.
Evet. Herkes burada. Güzel, tertemiz, şeffaf. Hem de soğanın kırmızısı en pahalısı. En temiz salatalar. En güzel domatesler efendim. Balıklar zaten ona bir şey demeye gerek yok. Hepsi burada değil mi?
Tabii.
Yukarıda kimler var şimdi?
Buyurun, buyurun misafirler var.
Haydi. Evet efendim. İşte böyle görüyorsunuz. Ne güzel bir mekan burası. Hayri Baba işini bilir. Allah Allah. Şuraya bak. Her şey güzel.
Telefonum elimde, gönlümde, her gün otuz kırk kere ararım yoksun niye?
Evet çıkılır diyor.
Ne oldu sana böyle? Dargın mısın yar söyle. Telefonum kapalı ama.
Zeki Baba.
Zeki benim canım.
Estağfurullah. Merhaba abi.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sen iyisin inşallah.
Allah'ını seveyim. Neler yaparsın sen?
Biz buradan buradayız abi işte.
Esnaf.
Abim benim o esnafımı.
Esnaf. Yılların esnafı.
Ne güzel.
Evet.
Belli zaten çok kibar beyefendi. Kendisi kalktı bize oturtturdu. Ondan oturacaksın.
Tabii abi başım.
Çok çile çektim hayatta. Oturacak yer varken ne durursun ayakta. Değil mi abi? <laughs> İstanbul'dan misafirler.
Evet abi.
Nereden? Bakırköy. Allah'ını seveyim. Yaklaş.
Hoş geldin, merhaba.
Nasıl mekanımız? Bu güzel Mersin.
Mekanı zaten biliyordum Hayri Bey'in mekanını. Güzel maşallah. Her şey on numara. Dört dört. Hiç eksiğimiz yok.
Adam, adam balıkçılar kralı.
Kesinlikle. Şu yediğim balığı hiçbir yerde bu lezzeti alamadım yani. Güzel. Tebrik.
Bakırköy'e buradan selam kim varsa.
Tamam. Hepsine selam Bakırköy'deki arkadaşlara, İstanbul'daki tüm arkadaşlara selamlar.
Mersin'e geldiğiniz zaman Balıkçı Hayri'ye gelmeyi unutmayın.
Evet.
<laughs> Ben İstanbul'dan, Kadıköy'den.
Evet abi. Siz buradan mı? Kadıköy.
Hı hı.
Oo, biri Bakırköy, biri Kadıköy, biri neresinden?
Ne? İstanbul. Ataşehir. Ataşehir.
Ataşehir.
Küçükçekmece. Küçükçekmece.
Küçükçekmece. Komşumuz. Biz de Beylikdüzü efendim. Evet.
Abi hepiniz hoş geldiniz memleketimize.
Vallahi hepiniz hoş geldiniz. Buyurun. Afiyet olsun. Kaç çocuk var baba?
Üç tane. İki. Bir.
Benim de bir tane abi elini öper.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Cüm.
Senin baba?
Var iki tane.
Yok mu?
Var var.
Kaç tane?
İki tane.
Benim de dört tane var. Ne olacak? Bir, iki olur mu ya? Dört olacak. On bir olacak futbol takımı değil mi? <laughs> Buyur baba, buyur.
Abi, abiye de bir sesi sorsana.
Derdimi kimlere desem, başımı alıp nereye gitsem? Bu aşk beni öldürecek. Yardan mı candan mı geçsem? Afiyet olsun, ben şimdi şarkıya başladım, siz de yiyin. Sıcacık abi.
Çekilelim hep beraber. Sen de otur.
Evet sayın seyirciler, bu güzel Meryem Ana, işim güzel, her şey güzel, baba zaten güzel. Böyle arkadaşlar olduğu zaman hep muhabbetle, tatlılıkla onlara davet edeceksin, yedireceksin, içeceksin. Hep diyecekler Zeki Baba, evelallah. Evet. Mersin Yolcuları bütün hızıyla İstanbullu kardeşlerimizle devam ediyor. Evet efendim, görüyorsunuz. Mis gibi tertemiz, şeffaf. Değil mi bacım? Hep temizlik yapıyorsun değil mi?
Evet.
Burası dolduğu zaman nasıl baş ediyorsun?
Ya zevkle çalışıyoruz.
Değil mi?
Zevkle, evet. Seviyorum işimi.
Patronla aran iyi mi?
Efendim?
Patronla.
Patronla aram iyi. Evet, güzel.
Neydi adı?
Hayri Dilgil. Hayri Dilgil.
<laughs> O bir numara burada değil mi?
Evet, evet.
Sen nerelisin?
Ben Dersimliyim, Tunceliyim.
Dersim.
Evet, Dersimliyim.
Dersim dört dağ içinde, Dersim dört dağ içinde, Hayri Baba var içinde. El salla buradan. Selam. Hadi bakalım.
Tüm Dersimlere buradan selam söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkürler.
Sağ ol, sağ ol. Evet efendim. İşte burası her şeyiyle güzel. Biliyorsunuz Mersin'imiz limonuyla meşhur.
Limonu, portakalı, her şeyi. Vay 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 vay, şu güzelliğe bak. Burası çay, kahve. Her taraf görüyorsunuz.
Olmazsan sen evde kalacaksın. Eğer benim olmazsan hep evde kalacaksın.
Ehle ve sehle merhaba. Şu kadar semek.
تمام.
يا روحي.
امم أربعة.
ثلاثة إلا أربعة. أربعة.
<laughs> امم الحمد لله رب العالمين.
إيش كيفك؟
شكرا.
أوه هذا مشاني. Bana bir tane kola ısmarladılar sağ olsunlar.
هذا شباب من لندن.
Allah يخليك.
امم
لندن. إيش عم تسوي هون؟ بلندن؟
جاي يشتري بضاعة من عندي.
ما تكبس مصاري.
يقول
هذا من لندن؟
هذا بالسودان بالخرطوم، بس يشتري هون دراكتورات، قطع دراكتورات تبعت على السودان.
أوه حلال ربك.
امم هون من تركيا.
إيه
وأنا عندي شركة تركيا هون بقهوة قهوة.
شكل قهوة.
شركة قهوة بتصنع محامص و ب بأضنة.
هون بإسكندرون. مرسي. هو أضنة.
امم بس الشباب ضيوفنا جبناهم لهون مشان
Ne güzel. شوي تركب تركش شوي شوي.
يعني امم
أنت عم تسوي تجارة.
تجارة. نعم.
هذا تفضل. عم ترجم هون أكلنا أكلنا أكل عمي خيري.
شاركونا شاركونا. إيه ممتاز. شكرا من خيري. بعدين الشباب هون هذاك من خالتي، أول واحد واقف على الجرين اللي عم يعمل من خالتي بصير سوري.
إيه الله يخليك. عفافي لقلبك.
الله يسلمك.
عفافي.
امم
عفافي. آه ne güzel Arapça konuşuyorlar. Helal olsun. Evet sayın seyirciler, Hayri Baba deyip geçmeyeceksin burada. Yıllardır balığa imzasını atan lezzet ve lezzetin tek adresi kendisi burada. Herkes bilir. Adı da Meryem Ana Közde Balık. Süper. Her şeyle on numara. Karides var, balık var. Çeşit çeşit balıklar ve sevgili patronumuz onları yıkar, temizler evvelallah. Değil mi abim? Şimdi bir doktor abimizin bir dizisi var burada, altıncı bölüm. Bir bölüm de burada çekilecek. Ben böyle bir gözüm takıldı. Ne zaman devamı çekiliyor?
Önümüzdeki hafta.
Kim oynuyor?
Uzay Ateş.
Uzay Ateş, evet. Doktor.
Uzay Ateş.
Nöroloji.
Şeyh Süleyman. Şah Süleyman.
Evet. Adı ne dizinin?
Hodri meydan dağılın lan.
Hodri Meydan Dağılın Lan. Evet. O bu güzel e, filmin yönetmeni de burada. Bir tanıyalım seni.
Oyuncusu da
Ee, Benim ismim Kemal Önder Akta. beş bölüm çektik dizimizi. altıncı bölüme hazırlanıyoruz. Hayri Baba'nın dediği gibi Süleyman Şah başrolde, Mersin'in en önemli nöroloji uzman doktorlarından bir tane.
bir tane.
İşte haftaya da inşallah burada da bir çekimiz. Siz de oynarsanız şeref duyarız.
İnşallah bakarız ya.
Yani kanalımıza takip edip abone olursanız seviniriz.
Kısmet.
Bütün sosyal platformlarda aktifiz.
Nedir?
Hodri Meydan Dağılın Lan yazarsanız çıkar zaten. Her yerde çıkar.
Oyuncumuz Mustafa Bey.
Evet Mustafa Bey. Evet abi.
Şeref Bey.
Ne yapıyorsun orada? Rol ne?
Şerefli şeref.
Şerefli şeref.
Evet.
Şeref ekmek peşindeyken şerefsiz bulur. Götürdükçe güzel anneyi içim yanıyor.
De şerefli.
Yanıyor da güzel annem içim yanıyor. Ama güzel bir isim takmışlar ha.
Ben taktım.
Vallahi.
İlk bölümde şerefsizdi, şimdi şerefli oldu. Dört bölümdür şerefli.
Allah Allah.
Evet, ilk bölümde ihanet etmişti bize.
Daha önce vay zalim vay. <laughs> Kamera gibi sizde.
Patronumuz affetti onu. Kameraman M S stüdyoları var. Onlar çekiyorlar.
İstanbul'da mı geldi?
Evet, İstanbul'dan gelen var. Bir de burada iki ekibimiz var.
Ama sesli çekiyorsunuz değil mi? Sesli.
Sesli, evet evet, yani şey yok, dublaj falan yok ve şey e, uzun çekiyoruz. elli dakika, iki haftada bir yayınlanıyoruz.
Çok güzel.
Yani aktifiz işte mesela.
Ama sizi
Çok seyirci var ya.
Çok yani en sonki bölüm sadece
Çok izleyen var.
bir defa çok sponsor almanız lazım.
sosyal duyarlılık. Evet aynen, bir sosyal duyarlılık olan bir aynen bir sosyal e, duyarlılık olan bir sahnemiz vardı.
Sponsorsuz olmaz.
Bıçak parası alan doktor diye. O on sekiz milyon izlenmeyi geçti ve kırk sekiz saatte yani.
Evet.
Halkın sorunlarına da değiniyoruz yani, şey yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince.
İnşallah tutar baba.
İnşallah.
Büyük kanallardan istek gelir o zaman, değil mi?
İnşallah.
Biz de yaptık.
İnşallah sen de oynarsın.
Hangimiz eşek? Eşeği konuşturduk.
Biliyor, hatırlıyoruz ya.
Olay oldu.
Bücür Cadı.
Ondan sonra bir Gürcadı yaptık. Sonra İlyas Salman'la gülerken ağladık yaptık.
Abi.
En az sekiz yüz bölüm dizimiz var. Artı dört long play, dört kırk beşlik, kırk sekiz tane kaset, daha neler neler. altmış üç tane de sinema filmi.
En sevdiğim şarkısı da şey, kadınların şeyi var ya, o şarkı neydi?
Ha şu kadınların adı yüzde doksanı hep cadı. Evde, orada, şurada, burada ne olursa onlar haklı. Sen yüzde doksan dokuzdan bir tanesi. İyi misin?
Hadi bakalım. Sonra bize kızma da. <laughs> Evet efendim, Mersin Yolcuları bütün hızıyla devam ediyor.
Olan günlerden bizde eser kalmadı. En güzel duygularla yuvamızı kurmuştuk. Toz pembe hayallerle karı koca olmuştuk. Birimiz peri kızı, birimiz padişahtık. Bir masal dünyasında ne güzel yaşamıştık. En güzel sevgilerle yuvamızı kurmuştuk.
Hayri Baba, Hayri Baba. Ah, Mersin'de o bir numara. Yıllardır balıkçılar kralı. Ah Hayri Baba, Hayri Baba. Aslan Baba, Hayri Baba. Evet efendim, işte Meryem Ana. Hayri Baba, Meryem Ana. Ne güzel közde balık, ekmek. Her şeyin var oldu. Balık ekmek, köfte ekmek, hamburger. Kralların kralı burada. Beyefendi burada zaten. Meşhur baba da burada. Fırıncılar kralı, kara fırın. Ne?
Amane.
He?
Amane.
Nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ olasın. Sıhhatin nasıl baba?
Hoş geldiniz Mersin'imize. Önce elhamdülillah çok şükür.
Sıhhatin nasıl?
İyiyiz.
Hayri, Hayri babayla aran nasıl?
Hayri Baba'yla biz her hafta geliriz. Çünkü çok aileye hizmet veriyor. Meşhur bir yer. Taze balık.
Senin gibi meşhur.
İşin rast gelsin. Taze balık. Çok da uygun. Çocukların oynayacağı alanlar.
Ne güzel. Her şey var.
Çok nefis.
Helal olsun sana baba. Sağlık nasıl?
Size de elhamdülillah çok şükür.
İyisin değil mi? Oh.
Elhamdülillah. Allah siz de iyisiniz.
Kaç çocuk var? Kaç torun?
Elinden öper çok ya.
Maşallah.
Biri burada, gelinim burada, eşim burada.
Ne güzel. Allah mutlu etsin.
Allah razı olsun.
Evet.
Sayın Yunus'um.
Ne güzel. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim Yunus abi, sen nasılsın, iyi misin?
Böyle bir babamız olmadı bizim.
Estağfurullah.
Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Süleyman Habul Aslan Baba bizim. Nasılsın? İyi misin?
Eksik olmayın. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olasın. Balıkla aran nasıl?
Ah, babam sağ olsun ya, Allah başımızdan eksik etmesin.
Balıkla aran nasıl?
<laughs> Balıkla aramız güzel.
Vallahi neyi seversin en çok?
Vallahi barbun.
Oh!
Barbunu seviyorum.
Nerelisin?
<laughs> Mersin.
Ne güzel. Avrupa'ya gittin mi? Yok.
Yok.
Merhabalar hanımefendi.
İnşallah. <chuckles> Merhabalar.
Nişanlınız? Ah ne güzel. İnşallah diyor bak. Bıkmışsın galiba kız.
Yo.
Buradan.
Yo. <chuckles>
Memleketimiz de güzel. Tamam tabii ki biraz e, yoksulluk var. Hep, hepimizde tabii.
Evet.
Ama memleket bir başka. Değil mi?
Tabii ki, aynen öyle.
Sen nerelisin?
Ben aslen Diyarbakırlıyım ama doğma büyüme Mersin.
Ne güzel. Diyarbakır güzel bağlar, hanımı lorke. Lorke oynar güzel kızlar, hanımı lorke. Sağ olasın. Çok selam söyle Diyarbakır'a.
Teşekkürler. Diyarbakır'a selamlar.
Evet. Burada bir de ablamız var. Değil mi efendim?
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Bir tanıyalım sizi efendim.
Aysel ben. Mustafa Bey'in eşiyim.
İşiniz maşallah ne güzel, iyi bakmışsın.
Evet.
Ama sen, sana da iyi bakmış.
Evet, Allah baş... Yani, aynen.
Allah mutluluk versin devamlı. Balık mı yiyeceğiz burada?
Aynen. Herkesi bekleriz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. El sallayalım bakalım buradan, Diyarbakır'dan, her yerden. Bir tanıyalım seni yakışıklı.
Ben ismim Mustafa.
Ya Habibi Mustafa.
on bir sene oldu burada çalışıyorum Meryem Ana'da.
Evet. Helal olsun. Sen.
Hayri Baba'nın yanında.
Hayır baba bir tane ya.
Tabii.
Ne?
Hayri Baba bir tane.
Ya Ruhi, helal Rabbu.
Bir yürür bir sekersin, topal mı oldun ula? Eline de almış.
Evet efendim yine geldik. Maşallah biz gitmeden maşallah herkes geliyor yavaş yavaş. Yemeklerini yiyecekler, gidecekler, ya maç seyredecekler, ya komşuya gidecekler değil mi? Neredeyiz?
Mardin.
Mardin, unti Mardin.
Mardin abi.
Ehle ve sahlen.
Tadı çok güzel.
He? Olsun ya, ne fark eder? Nasıl, mekan güzel mi?
Evet, çok beğendik.
Güzel değil mi?
Teşekkür ederiz.
Yani sağ ol, afiyet şeker olsun. Evet, ne güzel kardeşlerimiz gelmişler burada. Öyle e, balık yiyecekler ama önce neler neler yiyorlar, helal olsun. Benimsemişler burayı. Baba hoş geldin baba. Nasılsın? Yemin ediyorum birine benzetiyorum. Sanki Almanya'dan bir Efe Fırat. Yok değil mi? Ha.
Şırnak.
Nereden?
Şırnak.
He?
Şırnak.
Oo, Şırnak.
Are.
Dün daha konuştum, orada bir düğün varmış. Bana şu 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 sanatçıyı getir diyor. Parayı söyledikten sonra diyor ki aman vazgeçtim. <laughs>
Orası öyle. <laughs>
Ne yiyeceksiniz, balık mı?
Balık yiyoruz.
Güzel ya, öyle bir havada değil mi?
Aynen.
Aynen.
Sen de mi Şırnak?
Evet.
Mardin, Şırnak hepsi bizim ya vallahi billahi, değil mi?
Aynen öyle.
Ama tam yerine gelmişsiniz. Daha önce geldin mi buraya?
Yok.
Yok. Kim getirdi sizi?
Evet, ilk defa. Amcamız getirdi.
Amca biliyor buraya maşallah. Vallahi. Afiyet olsun. Sağ olun efendim. İşte bile bile Zeki Baba Allah'ını seveyim. Afiyet olsun. Ya olsun baba, o senin güler yüzün, bir de Bakırköylüler, ondan sonra Küçükçekmece, hepsi bizim kardeşlerimiz. Sağ ol. Sonra sonra geleceğim ben. Evet efendim. İşte hanımefendi yine burada Kim bir şey istiyor hemen ulaşıyor oraya, değil mi?
Evet.
Helal olsun sana.
Evet.
Evet efendim, Mersin Yolcuları nerede devam ediyor?
Kanal otuz üçte nerede devam ediyor?
Hayır, nerede devam ediyor? Burada tabii. Adı ne buranın?
Mersin Balıkçılar Barınağı. Meryem Ana Közde Balık Balıkçılar Barınağı.
Eh, Hayri Baba'da. İşte Hayri Baba'nın güzel mekanları.
Ölüme. Sen
Balıkları pişirmişem. Halo halo çupraları da göndermişem. Oh, o ne? He, bunlar geliyor mu bize? Bunlar geziyor. He? Ya bundan da yaptı ya, bu çok güzel ya. Haydi ammo. Bak sarardı şimdiden bu. Evet sayın seyirciler. Görüyorsunuz balık ekmek iki yüz diyor. Hem de köfte ekmek menü üç yüz. Balık ekmek üç yüz. Köfte ekmek, balık ekmek. Teknemiz içkisizdir efendim. Her şeyin var olduğu güzel bir mekan. Meryem Ana, közde balık, çupra, mezgit, levrek, kalamar, barbun, karides, güveç, güveç, uskumru, servis, hamsi, tava, balık ekmek, evet her şeyin var olduğu efendim güzel. Balıklarımız burada görüyorsunuz. Şöyle bir çekelim abi oradan daha iyi. Şu büyük balık ne adı?
Lüfer.
Oo şu.
Aynen lüfer abi.
Maşallah.
Çupra levrekler.
Bu çupra değil o.
Bu çupra, bu levrek abi.
Ha evet, çupra levrek.
Gaziantep'te mutlu yuvalar inşa eden K F B İnşaat, Mersin yolcularını sundu.
İlk kurşunu buradan attık düşmana, özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına, Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende, mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde, mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insan.